yedi yüz on dört tane iş yeri yapıyoruz burada. Bütün betonarmelerimizi bitirdik. Sıfır kotlarına yaklaştık. Bu dakikadan sonra çelik imalatlarımız başlayacak. En kısa sürede bütün imalatlarımızı tamamlayıp inşallah teslim edeceğiz.
Yeşilyurt bölgesinde Altay Kışlası'nın hemen devamında Sivas yolu üzerinde sanayi sitemiz için yapılan yedi yüz on dört tanelik yeni sanayi alanları çalışma alanındayız. Geçen yıl Haziran ayı gibi başlamıştı çalışmalar. Yaklaşık altı buçuk aydır burada aralıksız bir şekilde çok hızlı inşaat çalışmaları devam ediyor. Malatya'daki eski sanayi sitesi içerisinde yer alan ağır hasarlı iş yerlerinin de bu bölgede faaliyet göstermesi için Sanayi Bakanlığı tarafından Sanayi Bakanlığı desteğiyle devam eden bir projemiz. Yeşilyurt'ta da bütün deprem bölgelerinde de inşallah yaraları Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın desteğiyle saracağız. Burada da şu an için planlandığı gibi çok çok böyle büyük bir aksama yok. İnşallah bahar aylarıyla birlikte burada da bittikçe eğer imkan olursa peyderpey de hemşerilerimize teslim edip burada da çalışmaların başlaması için biz de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Burada emek veren, gayret gösteren, çalışan emekçi kardeşlerim var, çalışanlar var, teknik ekip var, buranın diğer yöneticileri var. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum.